Evet, sağ ol.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber,
Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Allahu Ekber, la ilahe illallah. Ekber, velillahil hamd.
Her şeye en önce giden, her şeye en önce giden. Bütün her şeye, her şeye. Allah razı olsun. Allah bizi ona mahcup etmesin. Tamam. 9 tane teröristi oraya gömdü. Bizi Allah ona mahcup etmesin.
O hale gelene kadar onlara ne kadar
Allah
O benim kahramanım.
Alalım, şurada yerimiz var. Oraya adam.
Aziz kardeşlerimiz, Hak Celil Mutlu kardeşimize rahmet eylesin. Ve Celle Senâük'le birlikte okuyacağız. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyacağız. Helallik isteyeceğiz. Buyurun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için El Fatiha. Birlikte Allah indinde ebedi nimetlerle birlikte nimetlendirilmeye başlarlar. Rabbimiz şehidimizi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eylesin. Kâfi ehli iman ervah için, Allah rızası için, cümle şühedanın ruhlarının şad olması için El Fatiha.
Kıtadır. Sağ, sol, dön. Dikkat! İleri, bas! Şehit ol!
Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyacağız. Üçüncü tekbirden sonra cenaze namazı duasını bilenler cenaze namazı duasını okuyacaklar. Bilmeyenler ise içinden Rabbena duasını yahut bildikleri bir duayı okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra selam vereceğiz ve şehidimiz için helallik isteyeceğiz. Buyurun cenaze namazını kılmaya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için El Fatiha.
Ebedi nimetlerle birlikte nimetlendirilmeye başlarlar. Değerli kardeşlerim, Erdemlimizin şeref madalyasına bir madalya daha eklenmiş bulunmakta. Cenab-ı Hak vatanımıza, milletimize dahilen ve haricen tasallut olan hainlere fırsat vermesin. Helal ediniz. Helal ediniz. Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin. El Fatiha.
Ellerinizi. Bas. Bas. Sola. Dön. Dikkat. İleri. Bas. Şehit ol.
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.